Türkiye'de olsun, dünyada olsun, evinin bir köşesinde ya da balkonunda çiçek bakmayan, bitki beslemeyen yok denecek kadar azdır. Çiçekler elbette sevilir. Sevilmez mi hiç? Çiçekler bulunduğu ortama renk katmasının yanında enerji veriyor, göze güzel geliyor. Yeşiliyle de özümüze döndürüyor. Zira insan toprağı ve yeşili sever yaratılıştan. Ancak bu bitkiler her zaman göründüğü kadar masum değil. Zarar vermenin ötesinde öldürebiliyor da. Hadi canım dediğinizi duyar gibiyim. Ancak konuyla ilgili uzmanlar, evlerimizi, yaşam alanlarımızı cennet bahçesine çeviren bu bitkilerden bazılarının, ki birçoğu çok sayıda evde var, maalesef can yakıcı olduğunu söylüyor. Meselenin özü davulun sesi misali. Uzaktan güzel ama yakından, daha yakından, bazen dokunmak, bazense tadına bakmak. İşte o vakit durum hiç iyi bir yere gitmiyor. Şimdi sayacağımız bitkiler minik dostlarımız ve çocuklarımız için büyük risk taşıyor. Videomuzun konusuna geçmeden önce sizden ricamız kanalımıza abone olmanız, zili de aktif etmeniz. Sosyal medya hesaplarınızdan YouTube linkimizi paylaşmanızı önemli rica ediyoruz. Fulya. Nergisgiller ailesine bağlı olan bu bitki oldukça zehirli. Özellikle yutulursa kusma ve ishalle sonuçlanacak olan yoğun mide ağrılarına sebebiyet verebilir. Yüksek tansiyondan yakınanlar, kalp çarpıntılarına dikkat. Nergisgillerin bu yanı gerçekten çok tehlikeli ve kesinlikle çocuklardan ve hayvanlardan uzakta durması gerekiyor. Sümbül. Sümbüller de yutuldukları takdirde nergisgillerle aynı rahatsızlıklara sebebiyet verebilir. Bulantılar dikkat çekici. Difenbahya bitkisi. Herhalde evlerde ve gittiğimiz mekanlarda en fazla rastladığımız bitkilerden biridir bu bitki. Kaynana dili olarak da adlandırılmasında anlatılanlara göre yenildiği zaman bünyede yaptığı etkiden ilham alınmış. Tehlikelerine gelince, kökü yenildiği takdirde damar kabarır ve yanar. Hayvanlardan ve çocuklardan uzak tutulması gereken bir bitki bu. Geniş, yeşil, benekli beyaz yapraklarıyla bu zarif bitki güçlü irritatif ve kostik etkiye sahiptir. Yapraklar çiğnenirse nefes almada zorlukla birlikte yoğun bir yanma hissi oluşabilir. Kökü yenildiği takdirde damak kabarır ve yanar. Zakkum. Bu masum görünümlü çiçekte zehir depolarından birisi. Daha önceleri yapraklarının çiğnenmesinden ötürü ölüm vakaları kaydedilmiş. Özellikle ölümler fazla tüketildiğinde de görülmüş. Çocukların pek de yaklaşmaması gereken sevilen bir başucu bitkisi zakkum.
Dalları, yaprakları ve çiçekleri güçlü bir zehir içerir. Bulantı, kusma, güçsüzlük, ishal ve karın ağrısı gibi belirtiler gösterebilir. Kalp yetmezliği ve elektrolit bozuklukları sebebiyle ölüme bile götürebiliyor. Yelken çiçeği. Zambakgillerin bir üyesi olan bu çiçek aslında gerçek bir zambak değildir. Hava temizleyici olarak da kullandığımız bu familya yutulduğu takdirde dudak boğaz yanmalarına kadar rahatsız edici semptomlara neden olabilir. Paşa kılıcı. Adını keskin kılıcımsı duruşundan alan, komşularda çok rastladığımız bitki aynı zamanda kendini bırakmadan dikey bir duruş sergiler. Eğer yanlışlıkla yutar ve zehrine maruz kalırsanız az önce saydıklarımıza göre daha az etkilenirsiniz. Tabi burada görülen rahatsızlıklar yine ağızda oluşan yanma ve bulantı gibi zehirlenme belirtisi başta gelir. Az da görülse dermatolojik bir reaksiyonda gözlemlendiği olmuştur. Hayvanlara gelince ise kusma, aşırı tükürük salgılama ve ishal olarak reaksiyonla kendini gösterebilir. Aloe vera. Bu bitki evimizde farklı formlarda medikal faydalarından dolayı bulunuyor olabilir. Eğer bitkinizin jelinden faydalanmak istiyorsanız dış katmanındaki sarı tabakanın içindeki jele çok da temas etmeden elde edildiğine emin olun. Bu katmanlar cildi rahatsız edebilir. Hatta sindirilirse rahatsızlıklara yol açabilir. Kaya sarmaşığı. Estetik gözükmesinden ötürü komşularımızda sıklıkla dış mekanlarda karşılaştığımız bir bitki türüdür. Fakat yenildiği zaman hem insanlar hem de hayvanlar için oldukça tehlikelidir. Nefes zorluğundan kasılmalara, kusmaya kadar sebebiyet verebilir. Ortanca. Ortancayı yerseniz vücudunuz mide krampları, uyuşukluk, ishal, hatta komaya kadar semptomlar gösterebilir. İris. Hayvan ve insanlar tarafından yenildiği takdirde çok da sevimli olmayan bir bitkidir bu. Bulantı, kusma ve mide krampları, ateş ve ishal görülen zehirlenme belirtilerindendir. Öksü otu. Tüm parçaları zehirlidir. Meyveleri çocukların ilgisini çekebilir. Semptomlar, sindirimden yaklaşık 10 saat sonra ortaya çıkan ve yoğun susama, yavaş kalp atışları, yorgunluk, göz bebeklerinin genişlemesi ve çift görme ile birlikte görülen semptomlardır. Atatürk çiçeği. Bu güzel çiçeğin sapından dışarı akan çok zehirli, sütlü bir bitki özü vardır. Bu maddenin sindirim ya da cilt teması yoluyla özellikle de gözlere olan teması çok tehlikelidir. Bu nedenle bitkinin bakımı için büyük bir özen göstermek gerekir. Bitkinin bakımı yapıldıktan sonra eller muhakkak yıkanmalıdır.
Hint yağı bitkisi. Birkaç tohumun yutulması ölüme neden olmak için yeterlidir. Belirtiler: karın ağrısı, kusma, ishal, ateş, kanın pıhtılaşarak damarı tıkaması, bağırsak kanaması, idrarda azalma yapabilir. Kalp ritmi bozukluklarına sebebiyet verdiği de görülmüştür. Beyaz rüzgar gülü. Küçük ve beyaz çiçekleri olan bir süs bitkisidir. Tüm parçaları oldukça zehirlidir. Lokal tahrişe, solunum problemlerine ve kalp ritim bozukluklarına neden olabilir. Müge çiçeği. Nisan ve Mayıs ayları arasında beyaz ve güzel kokulu çiçekler açan bir bitkidir. Çiçekler, yapraklar, meyveler toksiktir. Bu çok tehlikeli bir bitkidir ve zehirlenmesi ölümcül olabilir. Ayrıca basit temaslara da dikkat edilmelidir. Karın ağrısı, tükürük, mide bulantısı, kusma, kalp sorunlarına sebebiyet verebilir. Çin mor salkımı. Zehirli kısmı tohumları ve köküdür. Yutulması durumunda ilk semptomlar gastroenteritle benzerdir. İshalli kusma ve karın ağrısı, göz bebeğinde genişleme görülür. Yasemin. Bütün bitki zehirlidir. Hareketlerin koordine edilmesine, görme bozukluğuna, ağız kuruluğuna, yutma güçlüğüne, kas güçsüzlüğüne, nöbetlere, solunum yetmezliğine neden olabilir. Katır tırnağı. Güzel kokusu ve parlak sarı rengiyle ülkemizde özellikle Ege bölgesinde sık rastlanılan bir bitkidir. Yendiğinde gastrointestinal bozukluklar, bulantı, kusma, ishal gibi nöbetler, ölüme varabilen koma yaşanabilir. Deve tabanı en yaygın ev bitkilerindendir. Yaygın yaprakları vardır. Yaprak ve sapında bulunan beyaz sıvı oldukça toksik bir maddedir. Deriye ve gözlere değdiğinde ciddi tahrişlere neden olur. Yutulduğunda dilin şişmesi sonucu boğulmaya varan bir etki gösterebilir. Siklamen. Tüm bitki zehirlidir. Ciltte tahrişe neden olur. Yutma, kusma ve ishalle birlikte sindirim sistemi rahatsızlıklarına sebep olabilir. Kutboğan. Güzel mavi çiçekli bir bitkidir. Bütün bitki zehirlidir. Özellikle kökleri güçlü bir zehir, lokonit içerir. Güzel avrat otu. Bitkinin meyveleri çocukların ilgisini çekebilir. Bu sebeple daha dikkatli olmak gerekir. Bitki, sayıklama ve halüsinasyon başta olmak üzere ses kaybı, ağız kuruması, baş ağrıları, titreme ve nefes darlığına neden olabilir. Bitkinin tamamı zehirlidir. 15-20 meyvesi veya sadece yaprağı bir yetişkini öldürmeye yetecek kadar zehirlidir.
Değerli dostlar, videomuzun başında da ifade ettiğimiz gibi bu bitkiler evlerimizi cennete çeviren bitkiler, ancak bu bitkiler aynı zamanda hayatı bize zehir edebilir. Bu bitkiler bırakın çocukları ve minik dostlarımızı, hayvanlarımızı, bizi dahi, biz yetişkinleri dahi zehirleyebilir. Ancak çocuklar ellerine geçenleri ağızlarına götürmeye yatkındırlar. İşte bu sebeple ebeveynlerin bitkilerin özelliklerini ve sebep olabilecekleri durumları bilmelerinde fayda var. Eğer ev bitkilerinin güvenliği konusunda yeterli bilgiye sahip değilseniz, en azından çocuğumuz anlayacak yaşa gelene kadar bitkileri çocuğumuzun erişemeyeceği yerlere yerleştirmelisiniz. Ayrıca bahar ve yaz aylarında doğada sık sık vakit geçiren çocuklara bitkilerin zehirli olabileceklerini anlatmanızda fayda var. Olası bir zehirlenme durumunda 114 numaralı Ulusal Zehir Danışma Merkezi ile temasa geçin. Doktorunuzun müdahalesini hızlandırmak adına çocuğun temas ettiği bitkiyi muhakkak bilin. Eğer bitkinin ismini bilmiyorsanız fotoğrafını çekin. Olmadı yaprağını koparın. Olmadı bitkinin kendisini götürün. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Sizden her zamanki gibi ricamız kanalımıza abone olmanız, zili de aktif etmeniz. Sosyal medya hesaplarınızdan YouTube linkimizi paylaşırsanız bu ve benzeri bilgileri çok daha fazla insana ulaştırmış oluruz. Görüş ve önerilerinizi yorum kısmında ifade edebilirsiniz.